Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil evveline vel ahirin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bu durumumuzda fitre, Ramazan fitresi zekatından bahsedeceğiz. Biliyorsunuz günler gittikçe Ramazan'ın sonuna geliyoruz. Ramazan'ın sonunda bittiğinde fitre zekatı diye bir şey vardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hicretin ikinci yılında, hicretin ikinci yılında Ramazan farz olduğu yılda e, fitre zekatını farz etmiş. Şöyle ki Hazreti Abdullah bin Abbas şöyle buyuruyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem diyor fitre zekatını farz olarak bildirdi. Niye? İnsan oruç esnasında yapmış olduğu sakatlardan kurtulmak için, bazı hafif günahlardan kurtulmak için, onları temizlemek için bu fitre zekatı konulmuştur. Biliyorsunuz insan oruç günlerinde bazı dili sağa sola gider, yanlış sözler söyler, e, kızgınlıktan dolayı bazı bir şeyler söyleyebilir, gözü sağa sola gider, haram işlere gidebilir. Bunları hep temizlemek için fitre zekatı sanki bunları temizleyici bir e, alet olarak e, şeriat edilmiştir. Efendimiz bunu farz etmiştir. Hatta Abdullah İbni Sa'lebe diyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize bir hutbe verdi. Ramazan'ın bitmesinden iki gün önce, Ramazan'ın sonundan iki gün önce bize bir hutbe verdi ve dedi ki bir ölçek şeklinde şu kadar hurma veya arpa veya buğday verin dedi fakirlere. Kim ki namazdan önce verirse, bayram namazından önce tamam yerine kabul olunur. Bayram namazından sonra verirse normal bir sadaka gibi olur. O şeyin yerine geçmez. Boyunda borç olarak kalır o. Efendimiz bu bunun miktarını sa ile belirtmiştir. Sa, Arap ülkelerinde belli olan bir ölçek. Şimdi bizim durumumuza göre üç kilo sekiz yüz gram sayılabilir. üç kilo sekiz yüz gram sayılabilir. Sa, o ölçüde buğday veya arpa veya hurma memleketin insanların yediği şeylerden, neye ihtiyaçları varsa yediği şeylerden onları fakirlere vermek üzere bu e, şeriat konmuştur. Fitre zekatı. Kime vacip oluyor bu? Herkese, herkese, erkeklere, kadınlara, malı olanlara, imkanı olanlara farz olmuştur bu, ödenecektir diye.
Kime veriliyor? Fakirlere, memleketin fakirlerine, bildiğin fakirlere bu zekatı veriyorsun. Yalnız o zekatı verildiğinde sanki hem iki yarar oluyor. İnsanın kendi yapmış olduğu günahlardan kurtulmuş oluyor, onları sildiriyor. İkinci de fakirlere bir bayram, bayramlık gibi oluyor, bayram yardımı oluyor. Hatta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Bunları, şu fakirleri bayram günü dilenmekten kurtarın. Bayram günü çıkıp da ellerini uzatmasınlar kimseye. Çünkü evlerinde ihtiyaçları evlerine geldiği için. Peki bu miktarı arpa veya buğday veya hurma miktarlarını, memleketin yediği şeyleri, bunların parasını vermek caiz mi? Parasını vermek caiz mi? Olur mu? Büyük bir tartışma meselesi bu fukahalar arasında. Aslında Hanefi mezhebinde caiz denilmiş. Hanefi mezhebinde caiz denilmiş bu malların, bu miktarın parasını vermek. Ne kadar tutarı o kadar vermek. Biliyorsunuz Diyanet İşleri Başkanlığı bu yıl için fitre zekatını yirmi yedi liradan hesap etmişler. Piyasanın fiyatına göre onu takdir etmişler. Onu verebiliriz. Eğer yiyecek maddelerden verirsen daha eftaldir. Çünkü Efendimiz onları buyurmuş, öyle bildirmiş. Yalnız yapamıyorsan, ben nereden bulayım ben ona yiyecek eşyayı, kime vereyim ben, ona yük olur, belki de kabul etmez falan diyecek olursan, onun parasını verebilirsin. İnşallah yerine geçer, yerine gelir. Efendimiz şunu buyurmuş ki, onları bayram günü direnmekten kurtarın diye. Onun için fakih, e, Hanefi fakihleri, fukahaları demişler ki, insana olur ki yiyeceğe ihtiyacı yok, evinde yiyeceği var. Yalnız elbise alacak, bir başka ihtiyaçları var, ilaç alacak, onları versek olur denilmiş. Bu hadisin mucibince, hadisin anlaşıldığına göre buna gitmekte bir mani yok inşallah, bir behis yoktur, olabilir. Çünkü insan fakirin ihtiyaç olduğu şeyleri bilmiyor. Olur ki onun daha fazla bayram günü çocuklarına giydirmek için elbiseye ihtiyacı var. Onun için bunları vermekte bir mani yok, bir behis yok inşallah. Allah kabul eder. Bu sadakayı bayramdan önce verilecek. En uygun zamanı bayram namazından önce sabah namazı ile bayram namazı arasında. Sabah namazı ile bayram günü, sabah namazı ile bayram namazı arasında vermek en uygundur. Yalnız biliyorsun o günlerde kim bulacağım ben, nerede bulacağım insana da onu vereceğim diyebilirsen ondan önce vermeye bir mani yok. Bir gün, iki gün daha fazla. Bazı fukahalar demişler ki Ramazan başladığı günden itibaren verebilirsin. Çünkü oruç tutmaya başladın.
Bu fitre, fitre demek orucu bozmak demek. Orucu bozmak fitresi bu. Ramazan başladığı günden itibaren bu zekatı verebilirsin. Bilhassa son günlerinde, Ramazan, mübarek Ramazan Şerif'in son günlerinde vermek daha uygun olur, daha da tatlı olur. Hem de fakir için daha da yararlı olur. Onun için bunu unutmayalım. Fakirlerin hakkını yerine getirelim. Namazdan önce, bayram namazından önce verilmiş olmalı. Fakirin eline yetişmiş olmalı. Para olsun, e, yiyecek maddeler olsun. Hepsi de geçerli olur inşallah. Allah-u Teala Ramazanımızı, oruçlarımızı kabul eylesin. Kıyam ve salat ve sıyamlarımızı kabul eylesin. Allah razı olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.